Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta kendi Minecraft bir Edition'da kendi server'ımı tanıtacağım. Warp'lar bunlar. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı warp. Sonra spawn ve arena. Arena şu üçü yani. Spawn ise demin gördüğünüz yer. Ama burası çok güzel. Takımlar için her şeyi de ya zaten. Burada takımla uğraşıyoruz. Her şey de dört üç tane diamond koyduk. Yani her şeyle dahil. Dahil olmaz zaten ben bu server'ın içine yapmıştım. Ben kendim yaptım zaten bu server'ı. Eğer şanslı gelirse açıdan V I P oluyor zaten. Bunun içinde yani diğerler falan var. Diğerlerin içinde ise demir falan. Buradan tam çıkıyorsunuz. Belki ben istersem size admin yapabilirim. Ya da başka bir şey yapabilirim. Ama takım arkadaşınıza vurursanız eğer ilk önce ban, sonra ne olursanız ondan sonra vay ban I P denendi. Yani kendi dünyanızı oluşturacaksınız yani kısaca takım arkadaşlarınızla. Her biriniz bir bölgeye dağılacak. Arkadaşlarınızı T P olabileceksiniz. Gelemeyeceksiniz ise var. Son takımımızı ne hangisi, sarı mı, mavi mi, yeşil mi, kırmızı mı, onu yazıp ben takım evine gelebilirsiniz. Bakın mesela ben mesela var kırmızı. Bak da hemen böyle ışınlanabiliyorsun. Yani ideal bir şey. Tam onlar bilgisayardakilere benzemez ama yine de iyi olur. Şurada ev yapmaya çalışmıştım bir tane. İlk açtığım zamanlar. Bir de şu chest'i hatırlıyorum.
Ama neyse boş verin. Para var mı ki acaba onda ya? Unuttum ya. Yok. Yani her şey ideal. Zaten yolunuzu kaybederseniz var. Takımımızın ismi rengi yani renk. Onu yazıp birazdan içeri gelebiliriz. Arkadaşlarınız öyle yapabilir. Yani ben bu yüzden böyle yaptım. Takımdan Hunger Games, yani takımda Survival Games. Açlık oyunları. Açlık oyunları dedim de gerçek ama böyle vurmak vurmak yok. Sadece takımın dışındakiler aramada olacak. Ancak bu videoyu kısa kesmek istiyorum. dört dakikamız aldım. beş dakika olması için. Ne yaptık? Alın bakalım. Adamlar oradan geçip de saldırmasın, onların her şeyini çalmasın diye. Böyle engel koyduk. Oradan geçemiyorlar. Tek orası değil, her yer, her yer. Yani aslında modlu server yapmayı düşünüyorum ama sizin çoğunuz mod yapması bilmediği için yapmadım. Yoksa ben yapardım. Burası böyle yani böyle her tarafı yaptım. Bugünlük bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.